Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG çekiyoruz arkadaşlar. İlk defa PUBG çekiyorum arkadaşlar. Hiç PUBG çekmedim ama çok şeyim var arkadaşlar. Levelim 34. İsmim Emre İpucu arkadaşlar. Normalde oynuyordum da bu videoyu çekmedim arkadaşlar. İlk defa çekiyorum ama. Umarım beğenirsiniz. He, bu videoya da bir 100 bin like gelirse çok sevinirim. 100 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Neyse. Ödülleri alalım ilk ben. Ya da almayalım. Kapatalım. Kapat. Kapat. Maça girelim arkadaşlar. Hangi harita olsun? Şu haritayı seçelim. Rütbesiz arena, silah oyunu. Silah oyunu oynayalım arkadaşlar. Sonra da üstüne şu oynayalım. 8 ve 8 takımlı ölüm maçı. Şu silah oyunu insin, onu da indirelim. Evet arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi indi mi, indi mi, indi mi? Kaynak bozuk. Ay, alttan iniyor. Aha, yükleniyor. Aslı oyunu. Seçtim. Niye gitmiş harita? Arena niye girmiyor ki? Seçildi hangar. He, seçilmiş. Seçilmiş arkadaşlar. Ha. Başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi sesim geliyor mu? Alo. Ha. Sesim kısık geliyorsa yüksek konuşayım. Alo. Hı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Başlasın hadi böyle. Başlasın. En çok şu 37'li olan ya.
Kapat. Tamam. Kapat. O 4 numara. Şimdi başlayacağım ya. İlk ben öldürmek istiyorum ya. Vur. Evet, birleşme aldım. Öldüm. İki leşim var. Bir numaranın 4 leşi var. Aa, deli olacağım ya. Bir numaranın şimdi 5 leşi oldu. Atla. Geç. Geri zekalı. Vur. Ya basmıyor. 3 numara 8 olmuş. Ben daha 2'yim ya. Aha geldi. Geldi, sık sık sık. Aha. Ya kim vuruyor? Allah Allah. Ya bir türlü vuramadım. Ya şu 3 numara kim ya? Arkadaş olayım şundan ya. Bizden bir tane 3 numara gelmiş. Takır tıkır herkesi vuruyor. Bana kalmadı ya. 6 leş. 6 leşle gidiyorum valla. 6 leşle gömçürüyorum. Arkadaşlar. 12-12 berabere gidiyor. Mermimi bitirip de adamın önüne nasıl gidiyorum ben anlamıyorum ya. Şu 3 numara çıkmış. Ay yenileceğiz. 7.
Gel bir babana. 8. Gel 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 gel. Vur. Vur bir bunu. Vur bir bunu. Bak bak buraya bak. Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Ya! 9 leşle idare. Neden ölüyorum ya? Ama adam da tipime girmiş. Vurmaya çalışıyor ya. Yenildik abi. Adam tek yendi. Ben 9 leş aldım ya. Başla. Başla. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu bölüm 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 yapıyorum ben. Artık bölüm bölüm gideceğim. PUBG 1, PUBG 2, PUBG 1. bölüm, PUBG 2. bölüm, PUBG 3. bölüm, PUBG 4. bölüm diye gideceğim arkadaşlar. Neyse başlayalım. Evet. <clears throat> Devam edek. Başlayak. Mask, let's go. Ne oldu bu ekrana? Küçücük gözüküyor. Bir leşi aldım. İkinci leşi aldım. Abi ya. Aa, duvarın arkasından sıkıyor adam. 3 numara fazla olmaya başladı ya. Bu ne abi? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Allah Allah.
Ya bir git ya. Git. Allah Allah. Adamın asabını bozdu. Geliyorum lan. Bekle bekle. Base'inize geliyorum bekle. Ay darin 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 anay. Vur. Ya Allah Allah. Deli olacağım he. Çek şunu. Adam havaya bakıyor, bana sıkıyor. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hile değil mi? Adamlar base'ime geldi. Yuh. Yuh yuh. Allah Allah. Hile. Hile. Allah Allah ya. Sonunda sinirlendim ya. Sinirlendim. Bana bir sinir geldi böyle. Bana bir şey oldu. Evet. Ya adam oradan bana nasıl sıkıyor, gözünü seveyim. Neredesin lan? Yüz yüze buluşalım. Yüz yüze. Allah Allah. Ben mi? Tövbe tövbe. Şu iki numaraya. İki numara nasıl vuruyor bunları? Allah Allah ya. Deli oldum, yemin ediyorum deli oldum. Ya tek atıyor adam. Silahı da değişmiyor farkındaysanız. Her türlü silah değişiyor öldüğünde. 7 oldum. 8 oldum. Hepsini teker teker böyle kafadan indirmek istiyorum ya. Sinir oldum. Gıcık ya. Gıcık gıcık gıcık.
Bitti oyun ya. Bu nedir ya? Kazandık. Arkadaşlar vallahi sinir oldum, deli oldum ya. Devam edelim, ben yoksa bir şey olacağım böyle bir. Neyse. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Sakin, relax, relax. Sakin, relax, sakin. Sakin. Relax, relax. Hiç kızmaya gerek yok ki. Çok basitler. Basit. Basit. Basitsiniz, basit. 9 mm aldın diyor ya yukarıda. Team let's go. Allah Allah. Ya 2 dakikada nasıl base'e geliyorsun? Deli oldum, yemin ediyorum deli oldum. Ya gel lan. Senin adam gibi elle dövüşeceğim. Gel gel. Ha, gel gel. Yiyor mu, yiyor mu? Gel. Ele var mısın el? Allah Allah ya. Gel lan buraya. Gel. İşini bitireceğim oğlum. İşini bitireceğim. Yanlış kişiye bulaştınız. Bekle. Yanlış kişiye bulaştınız. Bekleyin oğlum, siz bekleyin. Size gününüzü göstermeden ben şuradan şuraya gitmem. Bekle. Bekle. Dur. Sen bozma ha. Gel lan gel. Gel. Yiyor mu lan gel. Gel hadi. Sıkıyorsa gel. Adamsan tabii. Erkek değilsiniz değil mi? Adamsınız teker teker gelin lan. Teker teker. Teker teker. Adamsınız teker teker gelirsiniz. Öyle ordu gibi gelmezsiniz. Tabii sizde adamlık yok ya. Sizde adamlık olmaz.
Siz direkt 5 kişi gelirsiniz. Gelin lan. Gel. Gelin lan 5 kişi. Ben ona da varım ya. Gel. Ona da varım gel. Hepiniz gelin. Hepiniz. Ya hepiniz gelin ya da teker teker işinizi bitireyim. Teker teker. Teker teker. Yiyor mu? He, gel. He? Gel. He? He? He, yiyor mu? Allah Allah. Teker teker gelin ya. Böyle çoğul gelmeyin çoğul. Relax ya. 6. 6'ya vurdum. 2 daha vurayım. Ay 3 daha vurayım, şu adamı geçeyim. Benim önemli olan biz ya kazanalım ya da ben çok leş alayım. Uy. Gel teker teker gel he. Teker teker gel. Teker teker. Teker teker. Gel gel. Gelin lan. Gel teker teker gelin. İlk sen bak, ilk sen. İlk sen gel. Sonra bu gelsin. En sonunda sen gel. Görmedim onu. Kim öldü? Kim öldü? Kim öldü ya? Allah'ını seviyorsanız. Gözünüzü seveyim. Kim öldü ya? 9 leş. En çok şu adam aldı ya. Bir iki leş daha alsaydım adamı geçiyorum. Yenildik abi. Hem yenildik hem de çok leş alamadım ya. Level artmam lazım benim. Tabi ondan da level artmaz. Artmaz. Başka bir harita açmam lazım. Kaç dakika oldu? 18, 51, 52 saniye. 54, 55 gidiyor.
Bak bak bak. Dön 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 dön. Es. Devam edelim. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Kim öldü ya? Ya kim öldü birinci? Birinci kim? İkinci ben öldüm. Birinci kim öldü? Çok merak ettim ya. Gel gel. Teker teker gel. Teker teker gel. Teker teker gel oğlum. Teker teker. İşinizi bitireceğim lan. Teker teker gelin. Teker teker gelin oğlum. İki kişi öyle adamlık olmaz. Tek kişi gelin. Teker teker. Allah Allah ya. Canım da olsun canım canım. Tara tara tara. Aga be. Bir numara kaç leş almış? 3. Ben de 3'üm. Ama şimdi 4 olacaktım. 3 oldum. Allah Allah, tövbe tövbe. Ya şimdi başlayacağım ha. Gelin lan buraya. Adamı deli ettiniz. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Yiyor mu lan? Yiyor mu? Yemiyor değil mi? Korkaksınız. Anca ağlarsınız lan. Sizden bir çocuk olmaz. Anca ağlarsınız, ağlar.
Adamsınız, teker teker gelirsiniz lan. Adamsınız bakın, adam. Adam değilsiniz ha. Bekleyin, bekle bekle. Ben buraya bir pusu kurayım. Pusudan çıktık. Hop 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 hop. Bak. Gel lan gel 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 gel. Gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Aga be. Siz kime bulaşıyorsunuz? Siz kime bulaşıyorsunuz? Burnuma vurdu, burnum ağrıyor, karnıma vurdu, karnıma ağrıyor. Burnum ağrıyor, karnım ağrıyor. Tabii beş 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 beş. Önce sevdiler, sonra dövdüler. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Burnum ağrıyor, karnım ağrıyor. Tabii değil mi? Beş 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 beş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Allah Allah. Benim hiç kimse ölmesin, ben tekte vurmam lazım onu. Aha geldi benim silahım işte. Yat yere yat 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 yat. Dur dur bekle. Aç dürbünü.
Çık çık. Gel gel. Al. Al al. Al al al. Al yahu, al al. Gerizekalı, bekle bekle. Vur gel gel gel. Allah Allah. Bir tane havada yumruğu çakacağım, göreceksin ha. Gel. Ben bunu bir arkadaş ekleyeyim de. Kadir. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha. Emre. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.